Merhaba, Biligoloji'ye hoş geldiniz. Bugün bilim dünyasından öne çıkan, e, seni şaşırtacak ve belki biraz da düşündürecek gelişmeleri hızla ele alacağız.
Evet, NASA'nın uzay keşiflerinden insan vücudunun hani o gizemli yönlerine.
Hatta hayvanlar alemindeki ilginç dinamiklere kadar. Geniş bir yelpaze ama kısa ve dolu bir yolculuk olacak.
Aynen. Hazırsan başlayalım.
İlk olarak bize en yakın yıldız sistemi Alpha Centauri, James Webb Uzay Teleskobu burada çok önemli bir şey buldu.
Evet, Alpha Centauri A yıldızının yaşanabilir bölgesi, yani yaşam için e, uygun koşulların olabileceği o alanda.
Dev bir gezegene dair güçlü kanıtlar. Hem NASA hem de Nature kaynakları doğruluyor bunu.
Üstelik dünyadan sadece dört ışık yılı uzakta olması da heyecan verici.
Peki yaşam var mı orada?
Şöyle, gezegen muhtemelen bir gaz devi. Yani bildiğimiz anlamda yaşam yüzeyinde pek olası değil.
Ama.
Ama asıl ilginç olan bu dev gezegenin etrafında dönebilecek uydular. İşte o uydular potansiyel olarak yaşama elverişli olabilir.
Anladım. Yani uydularda bir şans olabilir. Peki uzayda başka ne var? Hubble'da bir şeyler yakalamış sanırım.
Evet, NASA'nın emektar Hubble teleskobu da bir sürpriz yaptı. Yıldızlar arası bir kuyruklu yıldız. üç I Atlas.
Yıldızlar arası mı? Yani bizim sistemimizden değil.
Aynen öyle. Güneş sistemimizin dışından gelen bir ziyaretçi. Ve Hubble bunun bugüne kadarki en net görüntüsünü yakaladı.
Peki neden bu kadar önemli bu ziyaretçiler?
Çünkü bu tür nesneler e, Güneş sistemimizin dışındaki ortamlar hakkında paha biçilmez bilgiler taşıyor. Yani kimyasal yapıları, oradaki koşullar.
Kozmik birer haberci gibi yani.
Kesinlikle üç I Atlas gibi nesneleri incelemek evrenin farklı köşelerini anlamamıza yardım ediyor.
Çok ilginç. Şimdi uzaydan biraz daha yakına kendi içimize dönelim. İnsan vücudu. Science dergisinde bir derleme var, bağışıklık sistemi hakkında.
Evet ve sandığımızdan çok daha fazlasını yapıyor. Sadece mikroplarla savaşmıyor yani.
Ne gibi mesela?
Bağışıklık hücreleri yani lökositler, şey beynimizin gelişiminde rol alıyorlar, nöronları buduyorlar.
Beyin gelişiminde mi?
Evet, hatta anne sütü üretimine yardımcı oluyorlar, kan basıncımızı düzenliyorlar, adeta vücudun farklı sistemler arasında koşturuyorlar.
Vay canına, çok yönlü bir sistemmiş gerçekten.
Hı hı. Bu da mesela bağışıklık sistemini hedefleyen tedavilerin neden bazen beklenmedik, geniş çaplı yan etkileri olabileceğini açıklıyor.
Sağlıkla ilgili bir başka bulgu da The Conversation'dan, Anglia Ruskin Üniversitesi'nden Justin Stebbing'in araştırması.
Bu biraz daha endişe verici gibi.
Evet, Covid veya grip gibi basit solunum yolu enfeksiyonlarının e, farelerde uyuyan meme kanseri hücrelerini yeniden uyandırabildiğini gösteriyor.
Bu kanserin nüksetmesiyle ilgili olabilir mi?
Tam olarak öyle. Endişe verici gibi görünse de aslında kanserin nüksetme mekanizmalarını anlamak için önemli bir ipucu bu.
Yani nasıl önleyebileceğimize dair bir yol gösterebilir.
Aynen. Bu mekanizmayı anlarsak belki bloke edebiliriz. Ve tabii bu kanser hastaları için Covid gibi enfeksiyonlara karşı aşılanmanın ne kadar hayati olduğunu bir kez daha gösteriyor.
Kesinlikle. Şimdi de hayvanlar alemine bir göz atalım. Science Adviser'da yer alan Current Biology dergisinde yayınlanmış bir araştırma var. Dişi dağ gorilleri hakkında.
Evet, bu da çok ilginç. Dişi goriller kendilerinden neredeyse iki kat büyük erkeklere kafa tutabiliyormuş.
Nasıl yani? Fiziksel olarak mı?
Tam olarak değil. Araştırmacılar özellikle yiyecek söz konusu olduğunda bazı dişilerin belirli erkeklere karşı baskınlık kurabildiğini gözlemlemiş.
Demek sadece güç değil olay.
Hı hı. Yani genellikle fiziksel güce dayalı olduğu düşünülen o hakimiyet dinamiklerinin ne kadar karmaşık olabileceğini gösteriyor. O yerleşik erkek gücü arketipini biraz sorgulatıyor.
Çok ilginçmiş. Geçmişe, daha da geçmişe gidelim mi? Nature dergisinde bir keşif var, Endonezya Sulawesi Adası.
Evet, tam bir milyon yıllık taş aletler bulundu orada.
Bir milyon yıl mı? İnanılmaz.
Bu bulgular Homo erectus gibi eski insan türlerinin bu adaya sandığımızdan yüz binlerce yıl önce ulaştığını gösteriyor. Denizleri aşmışlar yani.
O zamanlar nasıl aletler yapabiliyorlarmış?
Kullanılan teknik oldukça basit. Hani yontma tekniği dediğimiz taşları birbirine vurarak keskin kenarlar elde etme yöntemi. Ama bu bile o dönemki becerileri ve yayılımı hakkında önemli fikirler veriyor. İnsanın yayılım tarihine yeni bir sayfa ekliyor resmen.
Harika. Bugün epey bir yol kat ettik. Alpha Centauri'deki olası yeni dünyalardan, bağışıklık sistemimizin o gizli görevlerine.
Dişi gorillerin şaşırtıcı sosyal yapısından milyon yıllık insan izlerine kadar, bilimin ne kadar farklı köşelere uzandığını gördük.
Bu keşifler, evreni ve kendimizi anlama yolculuğumuzun gerçekten hiç bitmediğini gösteriyor.
Kesinlikle. Özellikle bağışıklık sistemi konusu beni çok etkiledi. Sadece hastalıklarla değil, genel fizyolojimizle, hatta beyinle ne kadar iç içe olduğunu görmek büyüleyici.
Peki tüm bunlar bize ne düşündürmeli? Hani bir son düşünce olarak bağışıklık sisteminin bu kadar merkezi bir rolü olduğunu öğrendik. Düşüncelerimizden sosyal davranışlarımıza kadar.
Evet, bu çok önemli bir nokta. Gelecekte bağışıklık sistemini hedefleyen tedaviler geliştikçe sadece fiziksel, belki de zihinsel ve sosyal sağlığımızı da şekillendirme potansiyeli taşıyorlar.
İşte burada etik sorular devreye giriyor. Bu teknolojilerin sınırları nerede başlamalı, nerede bitmeli? Üzerine düşünmeye değer bir soru gerçekten. Biligolojiyi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.